Arasındaki adamlar gibi bakayım mı?
Tamam sus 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 sus.
<laughs> Bak bak.
Hadi.
Evet, ee, Ülker çubuk krakerle ikinci rekor denememiz çiziden sonra ve top kekten sonra.
Zaten Ali altta.
Ve silgiden sonra.
Onlar, onlar bir sonraki aşama olarak gelecek. Şimdi ben bunların hepsini çiğnemeden ağzıma atacağım.
Çiğniyorsun mu oğlum?
Çiğneme amına koyayım ya.
Aa, yok mu?
<laughs> Devam devam, sen takıl kafana göre. Bitti mi?
Çiğneme çiğneme.
Çiğneme. Çiğneme. İt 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 hadi.
Poşete en sonunda poşete de.
Evet, poşeti de. <laughs>
Gülme gülme. Nasıl rekor denemesi bu amına koyayım? Poşete olmazsa olmaz yani. Yani kabul etmem mi?
Direkt poşete atma o zaman.
Yürü be koçum. Sırtına vurayım mı?
Amına koyayım, kıtlıktan çıktı ha.
Oha.
O şey tatlı tatlı.
Oha ya. Aa sen ilk.
Bu bir şey.
Hey hey.
Bu hiçbir şey ya.
Bu hiçbir şey ya.
Tuvalet kağıdı bitti. Oha. Şimdi onu ufak bir kağıt haline getir ve Yunus'un ağzına tık.
<laughs>
Tamam lan. Al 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 al.
Dur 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 dur. Şunu verir misin şunu? Kağıdı verir misin? Kağıdı ver kağıdı. Onu en sonunda en sonunda.
Ama onu yemez böyle ya lan.
Yiyemez, hayatta yiyemez.
Su ver, su ver.
Buradan yiyeceğim.
Öldü lan, öldü.
Oğlum tatlı bir şey ye lan.
Öldü Kadir.
Dur dur.
Öldü lan, öldü öldü.
Kalbine bakayım, atıyor mu?
Atıyor atıyor.
Güzel oldu lan.
Oğlum.
Öldü lan.
Vur arkasına.
Oha!
Yavaş.
Ya yapma be.
Su.
Dur.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Yazı gördün mü lan?
Hadi o.
O yenmez lan. O plastik lan, o saçmalama.
Altaya da çıkar. Bro! Bro!
İşte budur.
Oğlum bir saat yedi bu amına koyayım.
Tamam, suyu iç, bitirelim videoyu.
Gitmiyor.
Gidecek hadi. Hadi.
Şey yapalım mı, ağzından böyle sokalım mı?
Dik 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 yarasın.
Evet. Konuşmayı yap.
Bir kez daha söylüyorum.
Konuşmayı yap.
Bu videoların hepsi profesyoneller eşliğinde çekiliyor.
Sen şu kağıdı yer misin?
Lütfen bunları ee, evinizde tek başınıza denemeyin. Kağıtla bitiriyoruz o zaman. Kağıdı ağzıma
Hadi.
Onu onunla onunla onunla.
götürüyorum ve kapatıyorsun onu.
Kağıtla bitiriyoruz. Hadi hadi.
Evet.
Boşa gitmesin ambalaj.
Ha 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 gitmez o.
İşte budur. El salla, el salla. <laughs> O kadar. <laughs> Mecka, Mecka power. <laughs>
Dünyaya son el.